Gazze'de insanlık namı, eli kanlı bir katil ve onun suç ortakları. Hem Gazze'de hem bütün şehirlerinde dünyanın küresel şeytan kudurdu. Ey insanlık, direnin, bu zulmü duyurun. En azından boykot edin, boykot imandır, boykot imandır. Boykot kıyamdır, boykotu bırakma, unutma, unutturma. Gazze'de soykırım devam ediyor ve Doğu Türkistan'da küresel çete her yerde, kimini bombalarla, kimini gıdayla, ilaçlarla, okullarda öldürüyor çocuklar. Çocuklarınızı koruyun, tabletlerle ekranlar boyu cinayet. En azından boykot edin, boykot imandır, boykot kıyamdır. Boykotu bırakma, unutma, unutturma. Gazze'de soykırım devam ediyor ve Doğu Türkistan'da küresel çete her yerde, kimini bombalarla, kimini gıdayla, ilaçlarla, okullarda öldürüyor çocuklar. Çocuklarınızı koruyun, tabletlerle ekranlar boyu cinayet. En azından boykot edin, boykot imandır.